Kumaş Tasarım Yarışması'nın finali Gaziantep Zeugma Mozaik Müzesi'nde gerçekleştirildi. Yarışmayı kazanan 3 isim yurt dışında eğitim hakkı kazandı.
Türkiye tekstil ihracatının %20'sini tek başına gerçekleştiren Gaziantep, moda buluşmasına ev sahipliği yaptı. Tim koordinatörlüğünde organize edilen Doku Kumaş Tasarım Yarışması, Zeugma Mozaik Müzesi'nde düzenlenen defileyle final yaptı.
İhracatımızı biz tonaj olarak artırıyoruz. Ama bir şeyin farkındayız ki ihracatımızı hedeflediğimiz yerlere götürmek istiyorsak mutlaka bizim miktar olarak ihracatı artırmamızın yanında mutlaka birim fiyat değerini de artırmamız gerekiyor. Bu açıdan tasarım kültürü önemli. Markaların çıkması önemli.
Doku Kumaş Tasarım Yarışması'nı kazanan ilk 3 isim yurt dışında moda eğitimi almaya hak kazandı.
Katma değerli ürünler üretip daha inovatif ürünler, daha çevreci ürünler, insanlığa zarar vermeyen, insanlığa bilakis fayda sağlayan ürünler yaparak bu marka olma özelliğimizi öne çıkarmamız gerekiyor. Bunu değerlendirmemiz gerekiyor. İşte tam da bu manada bu tür yarışmalar kesinlikle çok faydalı.
Türkiye.